Konya Valisi İbrahim Akın, Konya'da karşılaşılabilecek afetlerde risklerin azaltılması adına yürütülen çalışmaları basın toplantısında değerlendirdi.
Afet öncesi alınacak önlemler, afet anında yapılacaklar ve afet sonrası iyileştirme süreçlerine dair kamuoyunun bilgilendirilmesi, olası can ve mal kayıplarını en aza indirecek kritik bir faktördür.
İl Afet Acil Durum Müdürlüğü'nde yapılan toplantıya Vali İbrahim Akın, Konya Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mustafa Uzbaş, AFAD İl Müdürü Ali İhsan Körpeş ile birlikte Risk Azaltma ve Değerlendirme Kurulu üyeleri ve basın mensupları katıldı. Afetler konusunda şehirde alınan tedbirleri açıklayan Vali İbrahim Akın, yapılan çalışmalar sonucunda Konya'da risk teşkil eden 7 afet türüne dikkat çekti.
İlimiz için meteorolojik ve iklim değişikliği kaynaklı afetler, yani kuraklık, sel, taşkın gibi afetler, obruk oluşumu, kaya düşmesi, heyelan, çığ gibi kütle hareketleri, yangın, endüstriyel tesis kazaları, salgın hastalıklar ve birden fazla afet türünü içeren diğer afetler diyebileceğimiz afet türleri olmak üzere toplam 7 afet türünün risk oluşturduğu değerlendirilmiş ve yapılan planlama ile de bu afetlerden doğabilecek zararların en aza indirilmesi hedeflenmiştir.
6 Şubat 2023 tarihinde yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremin yıkıcı etkisine değinen Akın, afet risklerine karşı hazırlıklı olmanın ve kapsamlı önlemler alınmasının hayati öneme sahip olduğunu söyledi.
Kahramanmaraş merkezli depremin yıkıcı etkisi, afet risklerine karşı hazırlıklı olmanın ve kapsamlı önlemler almanın ne kadar hayati olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiştir.
Bu çalışmaların hayata geçirilmesinde sadece kamu kurumlarının değil, toplumun her kesiminin sorumluluğu olduğunu ifade eden Vali İbrahim Akın, basın mensuplarının rolünün hayati önem taşıdığını vurguladı.
Topluma doğru bilgiyi aktarma ve afet bilincini artırma konusundaki katkılarınız, halkımızın afetlere karşı bilinçli ve hazırlıklı olması noktasında önemli destekler sunacaktır.
Vali Akın, afet risk azaltma çalışmalarına katkı sağlayan tüm kamu kurum ve kuruluşlarına teşekkür etti.
Konya'mızı afetlere karşı daha güvenli, dirençli ve hazırlıklı bir şehir haline getirmek için çalışmalarımıza aralıksız devam edeceğimizi belirtirken Rabbimden tüm afetlerden bizleri muhafaza etmesini niyaz ediyorum.